Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kıymalı lahana sarması yapacağım. Dilerseniz hemen sarmamızı yapmaya geçelim. Bir orta boy lahanamız var. Dilerseniz lahananız büyük boy olabilir, hiç fark etmez. Görmüş olduğunuz gibi bıçakla hemen lahanamızın ortasının göbek kısmını açtım ve orasını çıkardım. Bu şekilde bütün şekilde tencereme koyacağım. Üzerine de sıcak su koyup lahanamı haşlamaya bırakacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi lahanamı hemen şöyle büyük boy bir tencereme aldım. Üzerine sıcak kaynar su döktükten sonra haşlanacak. Siz dilerseniz bu şekilde bütün olarak değil de benim kenarda bir küçük lahanam daha vardı. Onu böyle yaprak yaprak görmüş olduğunuz gibi açtım arkadaşlar. İsterseniz yaprak yaprak bu şekilde açıp da tencereye koyup kaynatabilirsiniz. Veya bütün olarak bu şekilde koyup kaynatabilirsiniz. Tencerenize sığmıyorsa kesebilirsiniz de. Lahanayı ortadan kesip ikiye bölüp o şekilde de haşlayabilirsiniz. Şimdi hemen sıcak suyumuzu alacağım ve tencereyi ocağa alacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lahanamızı tenceremize almıştık. Bu şekilde kaynamaya başladı. Kaynayınca zaten lahana kendini salıyor. Şöyle göstermek istiyorum size. Hemen böyle açılıyor arkadaşlar. Açıldıkça yavaş yavaş kenarından böyle yaprak yaprak alıp kenara alıyorum. Uygun bir kabın içerisine. Tekrar göstereyim. Böyle bu şekilde bir kevgir veya bir çatal yardımıyla elimizi yakmadan alıp şöyle uygun bir tepsimize alarak yapraklarımızı yavaş yavaş saracağız. İçinin pişmesi çok katlı olduğu için yaprak kenarından yavaş yavaş alıyorum ki diğer içindeki katları da yumuşasın. Bu şekilde yavaş yavaş içi de pişene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de size şunu söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Pratik bir yolu daha var. Kaynatmadan ben bu lahana sarmasını nasıl yapabilirim diye düşünen arkadaşlar için de lahanayı 1-2 gün önceden derin dondurucuya koyarsanız 1-2 gün sonra çıkardığınızda lahana tıpkı haşlanmış gibi bu hale alacaktır. Direkt o şekilde sarabilirsiniz lahananızı. Bunu da size söylemek istedim. Haşlamadan derin dondurucudan direkt lahana sarmasına geçebilirsiniz. Lahanaları haşlayıp uygun bir kaba aldıktan sonra hemen lahana sarmamızın iç yapımına geçiyorum arkadaşlar.
Malzemelerimizi sayıyoruz. 3 su bardağı yıkanmış pirincim var. 1 su bardağı sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı salçam, yalnız salçam domates ve biber salçası karışık. 1 tutam maydanozum var. 5 adet kuru soğanım var. 250 veya 500 gram azaltılıp çoğaltılabilir isteğe göre arkadaşlar. Elinizde ne kadar varsa kıyma ve baharatlarımız var. Birer yemek kaşığı sumak, nane, pul biberi, karabiber, zerdeçal ve son olarak tuzumuz var. Hemen soğanları doğramaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben soğanları elimle doğramayı tercih ediyorum ama siz rondoyla doğramak istiyorsanız rondo tercih edebilirsiniz. Daha pratik oluyor arkadaşlar. Doğramış olduğumuz soğanlarımızın hepsini pirinçlerimizin üzerine ilave ediyoruz. Ardından maydanozları ilave ettik. Salçayı ilave ettim. Baharatlarımız ve tuz ve yağımız. Son olarak da kıymamızı ilave ettikten sonra harcımızı güzelce karıştırarak harmanlayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi harcımızı güzelce karıştırdık ve hemen lahanalarımızı sarma aşamasına geçiyoruz. Öncelikle lahanamızı alıyoruz uygun bir tabağa veya sizin uygun bir yeriniz varsa ortasındaki şu kalın olan yeri arkadaşlar bıçak yardımıyla şu şekilde çıkararak Gördüğünüz gibi ince yaprak kısımları kaldı. Bu yaprak da bayağı büyük. Bunu da ikiye keserek hemen iç harcımdan bir tatlı kaşığı yardımıyla biraz alıp lahanayı sarıyoruz. Kenarından kıvırma payı varsa kıvırabilirsiniz. Yoksa da kıvırmadan da gerçekten herhangi bir yerinden kesinlikle taşma yapmıyor. Şöyle sırayla lahanalarımız bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde lahanalarımız bitene kadar saracağız ve en son olarak da sardığımız lahanalarımızı uygun bir tencereye alıp pişirme işlemine geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi lahanalarımızı sardık ve tenceremize aldık hepsini. Döşedik güzelce ve kaynamış suyumuz vardı. Ocağımızın altını açarak kaynamış suyu dolmaların üzeri geçecek şekilde dolmalarımızın üzerine geçecek şekilde döküyoruz ve görmüş olduğunuz gibi geçti. Üzerine hemen ağırlık yapsın diye bir tencere kapağı veya porselen kapak, dolma taşı olan dolma taşı kullansın. Kapağını kapatarak kısık ateşte yavaşça pişmesini bekleyeceğiz. Evet, dolmalarımız gördüğünüz gibi suyunu çekti. Ocağımın altını kapattım. Hemen ağırlığımı kaldırıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın suyu kalmadı. Tamamen suyunu çekti. Şimdi dolmalarımızı servis tabağımıza alacağız. Şimdi hemen bir maşa yardımıyla dolmalarımızı servis tabağına dizeceğiz. Evet, lahana sarmalarımızı servis tabağına aldık. Son haliyle sunuma hazır bir hale geldi. Herkese afiyet olsun diyorum. Malzemelerin ölçülerini açıklamalar kısmından paylaşacağım. İsteyenler oradan ölçülere bakabilir. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.